Öfkeli ve kırgın çıktı odadan. Odada her yer iksir şişeleri.
Evet. Ah, sen misin Potter? E, çok üzgünüm. E, şu anda meşgulüm.
Kapattı kapısını ve içeriden sıkıca kilitledi Slughorn. Ron yatakhanede, aptal aşık gibi görünüyor. Rüyalara dalmış, yüzünde bir gülümseme, kızıl saçları alnını örtüyor.
Çok güzel öyle değil mi? Yani dolunay.
Muhteşem. Gece gece yine atıştırdın değil mi Ron?
Çikolata kutusu yatağındaydı. Ben de bir tane alayım dedim. <laughs>
Bir mi yirmi mi?
Onu aklımdan çıkaramıyorum Harry.
Bir şey değil mi? Canını sıkmaya başladığını düşünüyorum.
Yo, asla canımı sıkamaz. <laughs> Sanırım ona aşığım. Hı hı.
Bu harika.
Harry Ron'un yanından kalktı.
Varlığımın farkında mıdır?
Kesinlikle. Çünkü son üç aydır sürekli öpüşüyorsunuz.
Öpüşmek mi? Kimden bahsediyorsun?
Sen kimden bahsediyorsun?
Tabii ki Romilda'dan. Romilda Vane.
Aa, tamam, çok komik.
Harry yerdeki çikolata kağıtlarını toplarken Ron kutuyu ona fırlattı.
Aa, ne yapıyorsun Ron?
Şaka yapmıyorum. Ona aşığım.
Tamam anladım, ona aşıksın. Peki onunla hiç buluştun mu?
Hayır. Beni tanıştırır mısın peki?
Harry şaşkın. Ron gene yüzünde aşık gülümsemesi, dolunayı seyretmek için pencerenin önünde yere oturdu. Yere kadar penceresi olan taş, yüksek tavanlı bir oda. Harry yatağın üzerindeki karta baktı, durumu anladı.
Hadi Ron. Seni Romilda Vane'le tanıştıracağım.
Ha?
Yatağın üzerinde bir kartpostal. Sevgili Harry, senin hakkında tatlı şeyler düşünüyorum. Romilda yazan bir kartpostal. Romilda'nın pembe kalp baloncuklar yollayan bir fotoğrafı.
Aa, affedersiniz, gerçekten gerekli olmasaydı sizi rahatsız etmezdim.
Romilda nerede?
Yumurcuğun nesi var?
Çok etkili bir aşk iksiri.
Demek öyle. Gelin bakalım o zaman. Buna bir çırpıda çare bulabileceğini sanıyordum Harry.
Bunun için daha deneyimli biri gerekir diye düşündüm efendim.
Merhaba hayatım. İçki alır mısın?
Haklıymışsın Harry.
Harry profesöre sarılan Ron'u uzaklaştırdı.
Bu arada özür dilerim profesör. Bugün yaşadığımız yanlış anlamadan dolayı.
Ha, sorun değil. Köprünün altından çok sular aktı. Değil mi?
Aa, bunca yılın ardından siz de sıkılmışsınızdır. Şeyin sorulması Voldemort'un.
O ismi kullanma.
Ron bastığı yerin farkında değil, koltuktan düştü. Harry oturttu onu tekrar.
Al bakalım delikanlı, fondip yap.
Nedir bu?
Siniri güçlendirici.
Ron bir yudum aldı. Yüzündeki aptal gülümseme yavaş yavaş silindi, ciddileşti.
Ne oldu bana Harry?
Aşk iksiri.
Hem de en etkilisinden.
Kafası karıştı.
Ah, çok fena haldeyim.
Sana kendini toparlatacak bir şey lazım. Kaymak birası mı, şarap mı? Baharatlı şarabım var. Bunu başka şeyler için saklıyordum aslında. Ama şu anki koşullar düşünülürse... Al bakalım Potter. Hayata.
Harry ve profesör kadeh tokuştururken Ron kafasına dikti şarabı ve bir anda yere devrildi.
Ron!
Ağzından beyaz köpükler geliyor. Kendinde değil. Vücudu kasıldı, gözleri kaydı.
Ron! Profesör, bir şey yapın.
Profesör ne yapacağını bilemez durumda kala kaldı.
Ben, neler oluyor anlamıyorum.
Harry profesörün çekmecelerini karıştırıp işe yarar bir şeyler bulmaya çalışıyor. Ron yerde aynı halde.